Sevgiler, saygılar, hayırlı sabahlar. Sabahınız neşe dolu geçsin diye bir şarkı okumak istiyorum. Ee, bunu İstanbul'da yazmıştım. Ee, bir kaderim yazılmış Allah eliyle. Ee, öğrenmeden önce okuyorum. Öğrendikten sonra daha güzel olurdu ama öğrenmeden önce okuyorum. Bir an önce sizlere mutluluk vermek amacım. Çünkü hep olduğum gibi insanlara mutlu görürsem ben de mutlu oluyorum. Bu da benim mutluluğumdur. Çünkü insanların mutluluğu benim mutluluğum, benim mutluluğum Allah'ın mutluluğu, Allah'ın mutluluğu bütün insanların mutluluğu. Onun için hepimiz mutlu olmak için elimizden geleni yapalım, birbirimizi üzmeyelim. Birbirimizi sadece Allah'ın adını yaparak bu dünyayı düzeltelim. Sevmek.
Bir kaderim yazılmış Allah eliyle, şarkı söyle tatlı dilinle. Yazdım yazdım kalbimi bana verilen elimle. Yazdım yazdım kalbimi bana verilen elimle. Sevenlerin, aşıkların dünyası olmayacak rüyası. Gerçek gerçek elbet gelecek, iki gönül bir erecek. Bu dünya şeytanın değil, şeytan Allah önünde eğil. Seven sevene, gülen gülene, selam versene Fırat abine. Darda varan varsa koşayım koşa koşa. Bir sözüm var Allah'ım, yardım edemedim, edemedim günahım. Yeter artık bitsin acılar, gülsün artık ağlayan insanlar. Geldim işte geldim Türkiye, Allah'tan yazılmış kaderimle. Gün doğmadan neler doğar, tek dileğim olsun insanlar mutlu insanlar. Ne olur Allah'ım ne olur, bu dünya huzuru bulur. Aşık Fırat emrinde, bana yazdığın kaderinle. Dünya dünya yalan dünya, gerçek oldu artık rüya. Yetti yetti artık yetti, bu şarkı burada bitti. Her zaman olduğu gibi
iyilik kazandı, bitti.